Bir şey söyleyeceğim. Ee, şu an sesim tam olarak geliyor mu? Ses deneme, ses deneme. YouTube ailem, burada mısınız? Yanımda mısınız? Tam karşımda şu an oturmuş beni izliyor musunuz? Abone olmayı unutma, seni çok seviyorum. Çünkü çok güzel bir seriye başlıyoruz. Çok güzel işler yapacağız beraber. Şöyle bir saçlarımı düzelttim. Biliyorsunuz Ordu'dan geldim. Bu arada bu videonun konusu nedir diyeceğim. Benimle en çok yapmayı sevdiğiniz şey dedikodu arkadaşlar. Ama izni alınarak yapılmış dedikodular. Bu arada ne alaka bilmiyorum ama ben Ordu'da L C Waikiki'ye gittim ve çok güzel şeyler aldım. Hemen terliklerimi giymek istiyorum. Bunları bu arada evde giyeceğim ben. Bir de pijamamı göstereceğim. Penti'den rengarenk aldım. Çok beğendim. Yeni sezon. Reklam yok, tamamını ben aldım. Konumuz ne? Önce canım benim şunu takıyoruz. Konumuz bugün sizin bana anlattığınız hayat hikayeleriniz. Hayat hikayeleriniz demeyeyim de ilişkileriniz. İlişkilerle, bir dakika, kameram sanki tam şey olmamış. Şu an daha mı iyi? Galiba daha iyi. E, videolarımla ilgili ışık sorunu, kamera sorunu olursa lütfen beni maruz görün. Çünkü ben sizinle öğreniyorum. Sizden ve kendimden başka tanıdığım hiç kimse yok bu sektörde. Ve gerçekten sektörde, yani influencerlık, youtuberlık hiç iyi şeyler dönmüyor ve ben öyle birisi değilim. Oğlumla hayatını idame ettiren, geçimi sosyal medya olmayan, çalışmış olduğum işten kazandığım maaşımla sadece geçiniyorum. Öyle bir algınız oluşmasın, sizi çok seviyorum. İleride bir gün para kazanırsam beraber yeriz. Neyse, onları geçiyorum şimdi canım benim. Hemen size ilk konuyla alakalı geliyorum. Bu arada cilt bakımı yapacağım aynı anda. Okurken de hemen size ciddi ciddi e, ismini vermeden tabii ki de insanların bana anlatmış olduğu hayat hikayelerini anlatacağım ve çok sık sık video çekmeyi düşünüyorum. Şu an miseler su, şöyle göstereyim. Miseler suyla yüzümü temizliyorum. E, önce bir cildimi arındırayım, sonra maske yapacağım çünkü. Bu durulanmaya gerek olmayan bir e, miseler su, H iki O diye geçiyor. Neyse, şimdi okuyorum. Bir tane kız, kız kardeşimiz var. Kız kardeşimizin, hatta bir isim koysam mı? Yok ya, hiçbir şey koymayayım bence. Kız, bir kız kardeşimiz var. E, diyor ki çok ciddi düşündüğü bir sevgilisi varmış. Ama şöyle bir şey olmuş. Hatta dün olmuş bu olay. Dün bu kız kardeşimizin eski sevgilisi mesaj atmış. Yanlış duyum. Ne oluyor be? Bir şeye bastım. Evet. Bilmiyorum ne yaptığımı ama inşallah iyi bir şeyler yapıyorumdur. Evet, yanlış duymadınız. Bu kız kardeşimiz Cevap vermiş. Eski sevgilisi dün mesaj atmış ve bu kız kardeşimiz, hızmamızı çıkaralım, cevap vermiş. Ve gerçekten onunla, yani başka bir niyetle değil ama konuşmuş, cevap vermiş. Bir kere buradan kız kardeşimize söylemek istediğim şey şu. Senin sana gelen mesaja cevap vermen doğru bir şey değil. Hayatında başka birisi varken en azından kendimce söyleyebilirim ki ben böyle bir şey yapmam. Hayatımda biri varken başka hiçbir kimseye mesajına cevap vermem. Hiçbir anlamda vermem. Ee, sonra da yazmış ki <laughs> sana bu hayatta bir tek ben katlanabildim. üç sene önce ayrılmışlar bu arada. Sana bunca zaman bir tek, yani o zaman sevgililik zamanı boyunca sana bir tek ben katlanabilirdim ve ben katlandım, sana benden başka hiç kimse katlanamaz demiş. Ve bunu diyen adam üç sene önceki ilişkisiymiş. Yani üç senedir sorry baby ama neredeydin tam olarak? Yani sorry baby ama neredeydin tam olarak? Neyse, şöyle Kore maskesi, Kore ürünü bir maske var. Bunu hemen cildime oturtacağım. Yani dediğim gibi ilişkilere zaten aşırı derecede tuhaf bakıyorum. Ben günümüzdeki ilişkiler gibi bakmıyorum. Bana geri kafalı diyebilirsiniz, bilmem ne diyebilirsiniz. Benim hayatımda birisi varsa ve o hayatımdaki insanı hayatımda olmasını istiyorsam tabii ki de onun sevmediği şeyleri yapmam mesela. Anladın mı? Mesela örnek vererek söylüyorum sadece. Eğer o adamı hayatımda istiyorsam, o adamın da bir yaşam felsefesi varsa beni böyle kabul etsin demem. Evet, onu baştan tanıdığımda nasılsa öyle kalmasını isterim. Demiyorum üç gün sonra değişsin, üç gün sonra başka bir şey olsun, onu giyme dersin. Hayır, sen beni nasıl kabul ettin? Yani şöyle kabul ettin. Sen baştan biliyor musun arkadaşım benim böyle olduğumu? Biliyorsun. O zaman daha sonrasında beni bunun dışına çıkarma. Ya benden vazgeçeceksin ya bana direttiğin şeylerden vazgeçeceksin. Bence böyle. Senin kafanın karışık olduğunu, bu arada kız kardeşimiz kafası karışık olduğunu yazmış. Ya bu maske durmaz ki ben konuşurken. Cilt bakımı değil de başka bir şey mi yapsaydı? Videolar şekillenecek. Bu videolar sayenizde her yerde şekil şükül şekillenecek. Neyse, değişik değişik hareketlerle videoma devam edeceğim. Maskem düşsün, hiç önemli değil. Yani üç yıldır ayrıyız diyor. Ve kafası karışmış. Diyor ki şu anki güncel sevgilime bu durumu anlatayım mı? Biraz da küfür yazmış. Nokta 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 ama cinsiyetçi bir küfür yok. Bu arada takdir ettim. Cinsiyetçi küfür hiç sevmem ben de. Ee, erkeksi küfür severim. <laughs> Ne bileyim, babana nokta nokta. Ne bilmiyorum. Ben e, bu konulara girmeyeyim. Kız beni linçlerler. Kız bir dakika. Uy, her yerden akıyor ya Rabbi. Uy anneciğim. Bu çok maske çok severim.
Bu birinci bacımızın ilişkisiydi. Bu ilişki üzerinden yorumlama yaparsak her videomuz bir ilişki olsun, bir hayat hikayesi olsun. Görümcesiyle eltisiyle siz de anlatmak istediğiniz şeyleri bana özelden Instagram'dan yazabilirsiniz bacıkolarım. Şimdi benim en çok üzüldüğüm şey şu. Mesela örnek veriyorum. Az önce size verdiğim örneği ben daha önce yaşadım. Benim bir tane sevgilim vardı. Ve gerçekten e, onunlayken asla hayatıma hiç kimseyi almadım derken hiç kimseyle konuşmadım. Hiçbir mesaja cevap vermedim. E, ama şunu çok net söyleyebilirim. Biz ayrıldıktan sonra benim eski sevgilim hayatında başkası varken, yani benim eski sevgilimin hayatında başkası varken çokça yanıma geldi, görüşmek istedi, işte beni sevdiğini söyledi falan fişman. Yani demem o ki maskem değişik değişik hareketler yapıyor, yapar. Tatilden gelmişim, çamaşır yıkıyorum, evimi poh götürüyor, gelmişim size video çekiyorum. Çünkü siz benim önceliğimsiniz. Bu hayattaki ilk önceliğim ailem, oğlum, ailem, işim. Sonra tabii ki de sizlersiniz. Bunu asla unutmayın. Sonracığıma kız kardeşime söyleyebileceğim tek şey, cevap vererek hata yapmışsın bence. Ben olsam vermezdim. Ee, doğru bulmuyorum biri varken. Yani cevap vermek de e, onun mesaj atması kadar hatalı olabilir. Bu arada eski sevgilinin sana söylediği şeyler çok yanlış. Sana kimse katlanamıyorsa sen kendine katlanırsın. Kimse için kendini değiştirme tabii ki de, ama hayatındaki bir insanın kuralları varsa ve sen o adamı hayatında istiyorsan kurallara saygı duyabilirsin. Ama dediğim gibi e, bu demek değildir ki onu dinleyin. Hayır. Ya ondan vazgeçeceksin ya ondan vazgeçeceksin. Ben görüyorum insanları yaşadıkları ilişkilerde çok fazla sorunlar, problemler yaşıyorlar ve bununla da yaşamaya devam ediyorlar. Ama söylenerek ve üzülerek ve acı çekerek. Ben de diyorum ki ya bulunduğun ortama ayak uyduracaksın veyahut da istemiyorum deyip kendi yoluna bakacaksın. E tabii ki de artılar eksileri olacak. E herkes zannediyor ki ben boşandım. Boşandığım günden beri böyle çok iyi bir hayat yaşıyorum. Bu arada ben hala iyi bir hayatta yaşamıyorum. Ama diyeceğim şu ki hayat çok zor. Hayat cidden baya baya zor ve bu baya baya zor olan durumlarda sizin ayaklarınızın üstünde durmanız gerekiyor. Senin e, kimsenin sana katlanamayacağını söylediği e, o adama e, cevap vermemeliydin. Çok aynı şeyleri söylemiş gibi oldum ama hala çünkü e, nasıl cevap verdin onu anlayamadım tam olarak. Gerçi engelli de değildir büyük bir ihtimalle. Eski sevgilisi engelli miydi acaba? Ay kız, bana anlatmadığın başka bir şey var mı? Bana şimdi yazdın, ben bunu okuyorum da bir de kafam karışık yazmışsın. O şeytana kör fesat sana mesaj attı diye sen niye kafa karışıyor kız?
Allah Allah, tövbe tövbe bismillah yarab ya. Bunu beklemezdim. Ama şöyle ki tabii ki de insanlar hata yapabilir. Benim de hata yaptığım gibi siz de hata yapabilirsiniz. Bana göre, bu arada kendi yorumum ve kendi fikrimce söylüyorum. Baciko, bence kesinlikle ama kesinlikle e, kafan asla karışmasın. Biten hiçbir şey yeniden geri geldiğinde başlayamaz. Yeniden başlayamaz. Bir şeyler unutulamaz. Hiçbirimiz Alzheimer olmadık. Hiçbirimizin e, canının yandığı, ağlayarak uyuduğumuz geceleri unutmamız hak değil. Kendimize yaptığımız haksızlıktır. O sebepten ötürü size söyleyebileceğim tek şey, kendinizi üzmeyin. Ya olduğunuz mutsuz ortamdan kaçın, ya olduğunuz mutsuz ortamı güzelleştirmeye çalışın. Sizi çok seviyorum. Tüm hikayelerinizi tabii ki de bekliyorum. Çok sık sık kısa kısa bir sürü video çekeceğim. Maskem de biraz otursun, neye benzedim belli değil. Sizi çok seviyorum. Bye bye, see you later.